Arkadaşlar, uzun zamandır Minecraft çekmediğimi fark ettim ve bir karar aldım. Minecraft videosu çekeyim dedim ve çekmeye başladım. Artık arkadaşlar daha çok Minecraft videosu gelecek. Uzun zamandır ara verdim Minecraft'a. Bir sene mi iki sene oldu falan filan. Uzun zamandır böyle Minecraft videosu atamıyordum. Hatta video atamıyordum anca atabilsem de böyle shorts atıyordum. Böyle tatil oldu diye okullar daha fazla video atabilirim artık. Biraz odun toplayıp şey yapalım. Kazma, balta falan filan yapıp ilk önce ufak bir ev yapalım topraktan. Niye derseniz akşam oldu mu bu sefer hayvan gibi dalıyorlar, ölüyoruz hemen. Tamamdır. Şurada biraz odunlarımızı dönüştürelim. Şuradan bir çalış crafting table yapalım. Basamaktan yapsak, bundan yapsak. Ev için niye basamak yaptım derseniz arkadaşlar, aklıma gelen şuydu: basamakla ev, evimi basamakla yapmak. Aa, ya. Evimi basamakla yapacağım arkadaşlar. Üstünü şeyle kapatacağım ama evi böyle yapacağım arkadaşlar. Ya hayır ya. Dur. Aynı merdiven gibi. Bunu kırsak. Bunu böyle koysak arkadaşlar. Bunu da böyle koysak. Sonracığıma şunu bir kırsak. Arkadaşlar böyle ev yapmak çok zor ya. Artık böyle yapacağım. Böyle yapacağım evi arkadaşlar. Vazgeçtim. Ne derseniz bu sefer daha çok yoruyor. Böyle. O ne lan? Zombi köylü. O kendi kendini öldür ya, rahat bırakayım. Biraz garip bir sembol yaptık ama neye benziyor, bana gelmesin de şerefsiz. Yok oyun. Oyunu da daha yeni yükledim arkadaşlar.
Ya kardeşim sağ ol. Hemen kendi kombinimi yaptım. Sonra direkt oyunu girdim, bir video çekeyim dedim. Oyunu silmiştim arkadaşlar. Telefonda fazla yer kaplıyor diye. Dur şunu bir kıralım. Şu kapıdan koysak. Bir kapıda. Neyse arkadaşlar ya. Ev sonunu hallederiz. Bir taş çağına geçelim. Şurada taşlar görmüştüm. Anam. Anam babam sallan beni. Arkadaşlar adam var. Ay son bir köylü var. Neyse biraz odun kasalım ya. Tam gelmişken biraz odun kasalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bayağı bir odun kasıp geliyorum. Sizi sıkmak istemediğim için hemen bayağı fazla bir odun kasıp geliyorum. Arkadaşlar birkaç tane ağaç kırdım böyle uzun olanlardan. Bir altmış dörtlük, iki altmış, neredeyse iki altmış dörtlük odunumuz oldu. Bunlarla bir ilk önce ev yapalım arkadaşlar. Niye derseniz şimdi birazdan zombiler geliyor, nana yeriz. O yüzden hemen hızlıca biu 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 biu. Uzun zamandır oynamıyorum ama oynamayı da unuttum değil. Oyun, unutmadım değil yani. Allah'tan ben bilgisayarda oynamıyorum arkadaşlar. Ben ona şükredeyim. Niye derseniz bilgisayarda oynasam da oyunu birazcık olsa da unuttum ama yine blok falan filan yapmayı, kırmayı zaten onu herkes biliyordur blok kırmayı da bilgisayardan çok. Şerefsiz. Hemen gel gel. Gel gel. Kapıyı kapattık en azından. Ama dışarıda crafting table kaldı ya, o sıkıntı. Neyse dur şu evimizin altında tahtadan yapalım. Sözde topraktan yapacaktım ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ne bileyim. Artık düzeltemem artık yani. Kolay modda da yapmadım. Normal modda olduğu için her türlü canavarlar var. Mesela durun bir. Ya arkadaşlar crafting table'ım dışarıda kaldığı için yapacağım. <clears throat> Şimdi ne yapacaktık? Ha doğru. Bir, şu, bir şunlarla şunlardan yapalım.
Kardeşler görüş. Kardeşler bir dakika bak şuraya koyayım zaten direkt gideceğim vallahi yemin. Anahtar bitti. Gelme lan. Gelemeyebilirim ama koyabilirim. Vay ben de boş değilmişim ha. Oha geliyorlar. Oha. Peki oraya çıksam vurabilirler mi? Ne? Ha doğru, fazla odun kırdığım için. Dur. Şu evimin diğer tarafını yapayım. Bir dakika oğlum, sizlerle ilgileneceğim ben. Bebek zombi de mi var, ben mi yanlış gördüm? Dur bir dakika. Neyse dur, şu kapı taktiğiyle yukarı çıkarız arkadaşlar. Gördünüz az önce nasıl kapı taktiği yaptıysam öyle yukarı çıkarız. O yüzden de bir blokçuk bırakalım şuraya. Bir tane kap koy. Şöyle. Şöyleydi. Böyleydi değil mi? Böyleydi ama zıplayamadığım için olmuyor. Ya da dur, bence orayı kırayım. Tamamdır. Şu anda bildiğim mükemmel bir merdivenimiz var. Miyav. Merhabalar. Ama ilk önce ben şöyle bir gideyim. Neydi o? Bir kılıç falan filan yapayım, size öyle keseyim. Bir sandık yapayım ya. Bir iki tane sandık işimize yarar değil mi arkadaşlar? Hoppala. Hoppala hoppala. Şöyle kullanmayacağım şeyleri koyayım şuraya. Şu anlık kullanmayacağım ama. Şu odun şunu alayım arkadaşlar. Kılıç yapacağım iki tane buraya gelen. Ya da bir kılıç bir balta yapayım. Kimler varmış burada? Gel gel. Gelin gelin. Orada arkadaşının yemeğini tutuyor. Arkadaşın. Gel gel.
Başka zombi var mı? Allah'tan ok atan şey var ya, yok. Varmış lan. Neyse arkadaşlar, ben burada sabah olmasını bekleyeceğim. O zamana kadar bir mutfağa giderim, su falan filan içerim. Arkadaşlar bırakmışım. Var ya, telefonu açık bırakmışım arkadaşlar. Şarjım altmıştı, kırk altıya düşmüş arkadaşlar. Hatta bak şimdi de kırk beş oldu. Ne kadar şanssızım ya. Niye ben açık bıraktım arkadaşlar? Kapatsaydım da yine olacaktı. Oha, kılıcın canı yok arkadaşlar. Neyse. Bugün arkadaşlar o, oyundaki günde tabii. Bu sefer arkadaşlar birazcık toprak toplayacağız. Ve gidip bir tane şey yapacağız arkadaşlar. Neydi o, unuttum ismini. Bir bir tane, bir de bundan. Bunlar iki tane yapalım, hemen kırılıyor. Bu, bu burada kalsın. Bunlar burada kalsın. Bu böyle, bu böyle, bu böyle. Neyse arkadaşlar, birazcık şey kasalım. Neydi o? Şu zombi etlerini alalım arkadaşlar. Bayağı bir iş çıkarttık. Şurada köp, şurada bir tane okçu vardı. Ondan inşallah yay düşmüştür de yayını alırız arkadaşlar. Diyeceğim de bu kaçmış mı yoksa? Gölgeli bir yere. Aynen kaçmış. Neyse arkadaşlar, evimizden uzaklaşmıyorum. Sonuna bu sefer kaybolursak nane yeriz. Allah'ın aşkına bunun yaprağı niye dökülmüyor? Neyse dur. Neyse dur. İlk önce şu şey kazalım, toprak kazalım arkadaşlar. Kas. Böyle dümdüz gideceğim arkadaşlar bir yer çıkana kadar. <laughs> Arkadaşlar ne kadar kadar böyle yapacağımı söyleyeyim mi? Siz biliyorsunuzdur. Tabii ki kaz küreğim kırılana kadar. Ana abi altmış dörtte kolda neredeyse. Hani yer faresi gibi kazıyorum her yere.
Tamam arkadaşlar. Şimdi meşalemiz var. Sanki gidiyoruz. <laughs> Kardeşim sen kal, ben odun kasıp geliyorum. <laughs> Odunumuz daha yok. Nasıl gideceğiz? Akşam çok pis mücadele verdik ama arkadaşlar. Kas kas kas. Kas. Arkadaşlar buradan kaç tane şey çubuk geliyorsa gelsin. İnşallah tarif doğrudur, çubuklayındır. Yoksa arkadaşlar tekrar odun kasacağım. İl, eğer arkadaşlar elli yedi tane şey bulursak kömür. Arkadaşlar hatırlıyorsanız hatta ya abi dur ya. Şey arkadaşlar şimdi gidelim şurada iskelet diye gelmiştik. Sonra burada kömür kömür görmüştük. Kömürleri alalım. Bura yere gidiyor, çıkıyor değil mi? Oradan çıkıyor. Neyse arkadaşlar evimizin altından kazarız. Arkadaşlar kömür de var artık. Kömürümüz de var. Bir şey diyeceğim. Şu taş benim önümde ne duruyor? Hadi taş devrine geçelim. Al X P de aldık. Haydi bakalım. Değil mi bakalım. Oy, kömür damarına denk geldik arkadaşlar. Yok ya. Çok da uzun değilmiş ama. Ama olsun ya. Hadi bakalım. <laughs> Bir tane kıracağız. Kıramadık onu da arkadaşlar. Hadi bu ikisi de son olsun. Olmasın. Birkaç tane daha çıksın sonra. Galiba düş. Galiba bu beni böyle dimdik götürecek. Değil mi? Yok. Bitti burası. O zaman o arkada da yoktur. Hadi yok. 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 Zor. Neyse. Neyse arkadaşlar en azından. Yes. Tarifi hatırlıyormuşum. Unuttum sandım ama arkadaşlar bir anlık.
Oy arkadaşlar bir altmış dörtlük oldu. Arkadaşlar taş eşyalar da yapacağız, böyle taş kasalım. Buradan arkadaşlar taş kasacağız. Sonra direkt hoppala pumbala hoppala diye kendimizi şeyde bulacağız. Madende. Tabi ölmezsek. Kazma kırılana kadar kazacağım arkadaşlar. Niye derseniz şimdi de ya daha şeyimiz de var. Kömür sana ihtiyacım yok. Odun sıkıntım, sopa sıkıntımız da yok. Sopamız da var. Yani taştan eş ya öf, çakıl taşı aldık yanlış. Yok alamamışız. otuz tane var şu anlık. Yoksa akşam mı oldu? Zombi sesi buradan geliyor değil mi? Hadi be kırıl artık, senden kırılmaz mısın? Ya arkadaşlar şunun sesim full ya bir de. Şu kuruma sesinden korkuyorum. <laughs> Tünk diye böyle bir. Tövbe estağfurullah. Yemeğimiz yok ki. Kalp selamünaleyküm. Arkadaşlar ben birazcık odun kazıp geliyorum. Şu balta kırılana kadar odun kazacağım. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar dedim yatak, iki tane yatak yapayım. Birini üst kata birini alt kata yaparım diye. Bir tane yaptım tam. Son koyunda kesecekken bir anda bir tane creeper bir de bir tane iskelet çıktı arkadaşlar. Canıma bakın. Canım bir neredeyse. Creeper arkamdan geldi. Bum diye patladı. Sonra bir de arkasından şey geldi. Neydi o? İskelet geldi arkadaşlar, canım bir. Elma. Oh, ilk elmayı bırakmışım arkadaşlar. Arkadaşlar benim canım doğana kadar bekleyeceğim. Diyeceğim de zaten canım dolmaya başladı. Ama yavaş doluyor.
Oha ata bak lan. Neyse arkadaşlar ya yeter artık. Artık şu demirlerden artık şey malzeme yapma vakti geldi. Tahta, tahtadan eşyaları kullanıyorum. Ölüyorum abi ya. Bir tane balta, bir tane kazma, bir tane şöyle bir kılıç. Başka bir daha bu eşyalardan yapacağım. Hadi bakalım. Romantizm kap bana. Bak bana birazdan gideceğim. Hiç kimse ailen gibi sevmeyecek. Sus. İşte bir elmas koparılan çiçek. Yalnızlık sonra. Ya has arkadaşlar biz bok yedik. Abi sıkırayım istemem. Arkadaşlar şaka maka ciddi ciddi nane yedik. Niye derseniz arkadaşlar yağmurda ne yapacağız? E bu şerefsizler bizi öldürür ki. Orada beş milyon tane şey var arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Ev akıtıyor lan. Yağmayın lan şerefsizler. Ya arkadaşlar şaka maka yeter artık. Hava durumu açık bana ne arkadaşlar. Ben bu hava durumunda oynamam. Yanın lan. Oynayalım. Ne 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 ne. Şerefsize bak. İnmiyor oradan. Çıkmıyor oradan. Beyin bedava. Bizde bir koparılan çiçek. Ya harbi dur bir şey yapalım. Şunları da yok lan, onu kırma, bunları kır. Evet arkadaşlar, böyle de yaptık. Şimdi ise son bir şey yapmamız gerekiyor.
Kürek. <laughs> Küreği unuttuk. Ya şu on beş taneyi ne yapacağız? Koy gitsin ya. Ay altmış dörtlü koyduk. Şunu alsak, bunu alsak. Direkt hızlısından şöyle bir tane kürek. Küreği şuraya koysak, şunları yer değiştirsek. Sonuna gitsek bunu buraya koysak. Bunu buraya koysak, bunu buraya koysak, bunu buraya koysak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle giderse ben sonsuz taşı sahip olacağım. Git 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 git. Hadi bir mağara çıksın ya. Tamam o zaman ben de böyle giderim. Ne alaka lan? Pst, ne alaka lan? Söyleyişe bak, ne alaka lan? Ama ciddi ciddi su ne alaka şimdi, ben onu anlamadım. Oho, demir çağına geçtik arkadaşlar. Uy, bayağı demir var sanki bir meşa. Arkadaşlar buradaki me... Ne? Ya şerefsizciğim. Kapat. Kaç tane oldu? on tane. Arkadaşlar ben bunu bırakayım. Ne akşam oluyor. Ve benim doğru düzgün canım yok. Neyse dur buradan da aşağı kazak. Korkanın çocuğu olmaz oğlum. Bir tane meşale koysak. Oğlum az önce ben taşı meşaleyle mi kırmaya çalıştım? Kardeşim beni bir salacak mısın? Artık salabilirsin.
Arkadaşlar yoksa kas kas. Vallahi billahi o yere mi geliyoruz yoksa? Düşündüm yani. Yeni güncellemeyle gelen yer mi yoksa? Biraz daha kazmalıyız arkadaşlar. Şimdi de içinde değiliz ama burada içinde olmayı sağlayabiliriz. Şurayı da kapatsak. Zombi diye bir şeyin girmesi imkansız. Vallahi düşündüm. Anasını satayım, ben niye geldim buraya? Arkadaşlar yukarı çıkıp geliyorum. Ay. Dur lan. Videoyu durdurmayı unuttum. Arkadaşlar neredeyse yarım saattir oyalanıyorum. Ben de şey açık zannediyorum. Arkadaşlar ben de kayıt edici açık zannediyordum arkadaşlar. İki saattir oynuyorum. Arkadaşlar şeyden neydi onun ismi unuttum. Aynı şey gibi. Beyaz çim var ya arkadaşlar, aynı onun gibi bir yer var ya, mavi turuncu sarı. Orada en son şey durdurmuştum, yukarı çıkacağım canımı dolduracağım diye. Doldurup tekrar inmiştim arkadaşlar. Orası, orada işte şey yapacakken böyle bayağı bir savaştım arkadaşlar. Canım bayağı bindi. Hatta arkadaşlar gördüğünüz gibi elmas çıktı, süt çıktı, şu çıktı, bu çıktı, bu çıktı, bu çıktı. Daha videolarda gördüğümde bu yer vardı da ama böyle daha iyi şeyler çıkıyordu. Daha fazla şeyler çıkıyordu. Ben de o kadar çok fazla şeyler çıkmadı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, yeniden doğma noktası. Ne, neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Söylediğim gibi eğer bin abone olursam yüzümü göstereceğim. Bye.